Bakın ne oldu. Kartona geçireyim derken ben puzzle'ımı patlattım. Orta yerden koptu, dağıldı. Kartonun üstüne alayım derken. Tütü maşallah deyip şort da attım ama olmadı. Nazar değirdim. Kendi kendime nazar değirdim. Şimdi ben bunu ne yapayım? Nasıl yapayım? Neler yapayım ben buna şimdi? Çok üzgün ve süzgünüm. İkiye ayırmayı başardım puzzle'ı. Ama bu sefer akıllandım. Ötekini yaparken bakın bunun üstüne karton buldum geldim. Bu karton üstünde yapacağım. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi bunu? Burasını dağıtıp koysam yapması çok zor. Şu ara yerinde çıkanları bir tamamlayayım da bakalım nasıl olacak. Ay ay ne yaptım ben ya? Ne yaptım?